Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte çok eğlenceli, bir o kadar da yorucu bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz, hatta kamera açısından dolayı göremediğiniz balkona odamı taşıyacağım. Şu anki önceliğim ses sistemi, çünkü ses sistemini çıkaracağım ki müzik dinleyerek yapmak istiyorum bu aktiviteyi mi diyeyim artık, yorucu işimi. Şimdi ses sistemini söküp kenara alıp buraya bağlayacağım. Evet, şimdi odam bu, yatağım burada. Burada masam var benim. Masayı ne yapsam diye düşünüyorum, şöyle bakalım. Masa böyle. Bu masayı alıp tamamen ses sistemleri dahil, monitör dahil, meyveler de dahil. Hepsini alacağım sandalyeye. Hepsini masaya alacağım. Yatak işini bilmiyorum. Yatağı belki alamam. Belki yer yatağı falan yapabilirim oraya. Bu şekilde en çok beni yoracak zaten şu ses sisteminin. Çünkü çok kablosu var. altı metreye yakın kablosu var onun. Ee, bir de şunların kabloların bağlaması var. Direkt zaten evin önü benim balkon. Bu şekilde taşıyacağız. Softbox'ları alsam mı diye düşünüyorum. Belki video çekebilirim dışarıda diye. Belli değil. Tek sıkıntı modem elektrik vermem lazım. Modem elektrik vermek için de onu da şuraya bağlayacağım. Şu şekilde buradan gelen elektrikle buraya bağlayacağım. Başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, masayı buraya getirdik. Şimdi buraya masamı koydum. Şöyle göstereyim minnacık. Şimdi masayı getirdik. Kalan şeyler malzemeler. Malzemeleri bu camdan direkt buraya aktararak, taşıyarak, yani evde dolanmadan, tavaf etmeden evi. Kamerayla çekim yaptığım masa var. Bu masayı da alıp şu köşeye almayı düşünüyorum ki oradan malzemeleri direkt daha kolay olsun buraya aktarmak. Şimdi amacım bu. Bakalım nasıl olacak, siz de buradan seyredin. Oradan almaktan vazgeçtim. Çünkü oradan alırsam çok uğraştıracak beni, daha çok uğraştıracak diye. O yüzden dolanarak getireceğim. Evi tavaf edeceğim. Kazgan güllerin üstüne düşmüş dolanayım ben. Oh yeah motherfucker. <laughs> Ah, düşüyordum ağzına.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar toparlayabildim. Biraz göstereceğim. One minute. Böyle gösterdiğim zaman bu şekilde buraya getirdim bilgisayarı. Kurdum. Işıkları getirmedim çünkü burada video çekmeyi pek düşünmüyorum. Burası böyle kaldı. Buraya yatağı, yer yatağı getireceğim ya. Buraya yatağı, şimdi benim bazayı taşımak falan çok sıkıntı. Çünkü bazanın altı full ekipman dolu benim. Bilgisayar cihazı falan böyle. Bayağı ekipman var. O yüzden yatağı taşıyamayacağım. Yatağım çok ağır. Buraya yer yatağı yapacağım. Burada kalmayı düşünüyorum bir iki gün. Çünkü hava gerçekten çok güzel. Ben zaten sabah beş altı gibi kalkıyorum. Hem ışıkla kalkmış olurum, daha güzel olur. Mutlu olurum hem. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.